Merhaba, ben Kaan Doğanay. iki bin on dört yılında kazandığım Gazi Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği bölümünden iki bin on sekiz yılında üç on iki ortalama ile bölüm üçüncüsü olarak mezun oldum. Mezun olduktan yedi ay sonra hem kendi bölümümde yüksek lisansa başladım, hem de kauçuk yedek parça imalatı yapan Babacan Endüstri Şirketi'nde işe başladım. Çalıştığım firmada imalatı yapılacak ürünlerin süreç takiplerinin yapılması, teknik çizimlerinin hazırlanması ve kalıp tasarımlarının yapılması süreçlerinde görev almaktayım.
Merhaba, ben Ozan. iki bin on dokuz yılında Gazi Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şu anda Tura Mühendislik şirketinde tasarım mühendisi olarak çalışmaktayım. Tura Mühendislik, kara, hava, deniz sistemleri, silah sistemleri, otonom robotik sistemler gibi çeşitli konularda çalışarak savunma, havacılık ve imalat kuruluşlarına tasarım ve danışmanlık hizmeti vermektedir. Birçok farklı önde gelen savunma sanayi kuruluşlarına mekanik, elektromekanik, robotik sistem tasarımı, mühendislik hesaplamalar, analiz ve simülasyon gibi ile birlikte teknik resim oluşturma konularında çalışmalar yapmaktayım. Sizler de Gazi Üniversitesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği bölümünü tercih ederek bu tarz konularda çalışmak istiyorsanız bu yetkinlikleri kazanabilirsiniz.
Herkese merhabalar, ben Ali Tuğberk Akdoğan. Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği bölümü mezunuyum. Mezun olduktan sonra otomotiv sektöründe hizmet veren, ana faaliyet alanı ise kamyon, kamyonet, küçük otobüs ve pick-up gibi ticari araçların üretim ve pazarlanmasını yapan Anadolu Isuzu'da çalışmaya başladım. Çalıştığım şirkette projelerin üç D datalarını ve animasyonlarını çeşitli C A D programları aracılığıyla oluşturmaktayım. Proje kapsamında fabrikanın dijital ikizini üç D ortamda modellemekteyim. Lisans eğitimim süresince her konuda bizlere destek olan bölüm hocalarımıza kazandırdıkları bilgi ve birikimin ışığı altında hayata atılmamı sağladıkları için teşekkür ederim.
Herkese merhaba, ben Gizem Doğan. Gazi Üniversitesi Teknoloji Fakültesi Endüstriyel Tasarım Mühendisliği iki bin on sekiz mezunuyum. Şu anda U B S Airport Systems firmasında çalışmaktayım. Bu firmada havaalanlarında terminalden uçağa geçişlerde kullandığımız havaalanı yolcu köprüleri tasarımı ve aynı zamanda havaalanı pist aydınlatma sistemi projelerinde tasarım mühendisi olarak, e, görev almaktayım. Size biraz bölümümüzden bahsetmek istiyorum. Bölümümüz, e, hem tasarım hem mühendisliği içinde barındıran multidisipliner bir, e, bölümdür diyebiliriz aslında. E, ayrıca aldığımız çizim programları, e, eğitimleri de bizi meslektaşlarımızdan, e, öne geçiren artılardan biri olmuştur. E, eğitim süreci boyunca, e, dışarıdan aldığımız, e, İngilizce eğitimi desteğiyle de dördüncü sınıfın sonuna geldiğimizde gerçekten tam donanımlı bir tasarım mühendisi olarak mezun olmuş olduk.
E, ayrıca bölümümüzün hocalarının yardımıyla da e, kurduğumuz tasarım mühendisliği topluluğunda başkan yardımcılığı yaptım. Bu süreçte e, gittiğimiz fuarlar, seminerler, e, geziler, e, özgeçmişimizde bizi öne çıkaran detaylardan, işverenlerin baktığı, e, önem verdiği detaylardan biri olmuştur. E, aynı zamanda lisans eğitimim bittikten sonra da tekrar yine aynı kendi bölümümde e, şu an yüksek lisans eğitimime de devam etmekteyim. E, son sözlerime gelirsem eğer, e, Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nde e, bir kadın mühendis olarak çalışmaktan e, onur duyuyorum ve e, bana her konuda fedakarlık yapan, gerek eğitim sürecinde gerekse başka konularda e, her zaman destekçim olan canım hocalarıma, e, Endüstriyel Tasarım Mühendisliği akademik kadrosuna teşekkürü borç bilirim. Sizi de ailemize bekliyoruz.